Merhaba arkadaşlar. Coğrafyada tarım ürünlerinden devam ediyoruz. Türkiye'de birçok iklim tipi, birçok bitki örtüsü görüldüğü gibi Türkiye'de aynı şekilde birçok tarım ürünü de görülebilmektedir. Türkiye'de birçok tahıl ürünü, yumru bitkiler, baklagiller, sanayi bitkileri, yağ bitkileri, meyve ve benzeri gibi ürünler yetiştirilebilmektedir. Peki Ö S Y M bize burada nasıl soru sorar? Bize tahıllar hangileridir şeklinde soru gelmeyecektir. Ö S Y M'nin soracağı sorular e, hangi bölgelerde yetiştirilir veya birden fazla kategoriye giren ürünlerimiz var. Onları sorabilir. Mesela hem yağ bitkisi hem sanayi bitkisi olarak mısır, pamuk veya zeytini buna örnek gösterebiliriz. Bazı tarım ürünlerinin nerede yetiştirildiğine bakacağız. Ö S Y M bize tüm tarım ürünlerini sormayacaktır. Ancak geçmiş yıllarda sorduğu soruları baz alarak e, birkaç ürün var. Biz onları işleyeceğiz. Denemelerde de karşımıza genelde bunlar çıkacak. Mesela ilkbaharda yağış, yaz döneminde sıcaklık ve kuraklık isteyen bir bitkimiz var. Karadeniz kıyılarında yaz yağışlarından dolayı, Doğu Anadolu bölgesinde ise yüksek yerlerde ise yaz sıcaklığının düşük olduğundan dolayı yetiştirilmez veya yazın kısa olduğundan dolayı. Eğer bize özellikle Tuz Gölü ve çevresi, yani Konya Ovası ve çevresinde yetiştiriliyor diyorsa ve e, iç bölgeler daha fazla e, yetiştirildiği bölgelerse bu bizim buğdayımızdır arkadaşlar. Kuru tarım yöntemiyle yetiştirilen yerlerde üretilen e, yağışlara bağlı olarak da üretildiği için genelde yıldan yıla dalgalanmalar gösterilir. Bu da bizim iklime bağlı olduğumuzu gösteriyor arkadaşlar. Buğdayın yetiştirildiği yerlere paralel olarak yetiştirilir ama buğdayın yetişemediği sert iklimin olduğu bölgelerde de yetişebilir. Bu da bizim arpamız arkadaşlar. Buğdayla paralellik gösterir ancak buğdayın yetişemediği sert iklimin olduğu bölgelerde de yetiştirilebilir. Buğday ve arpanın yetişmediği yükseltilerde yine yetişen çavdarımız da mevcut arkadaşlar. İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da daha fazla üretiliyor. İç bölgeler baz alıyoruz yani bu ürünlerde, tahıllarda. Ülkemizde İç Anadolu, Marmara, Çukurova'da daha fazla üretilen yulaf da biski ve yem sanayi üretiminde karşımıza çıkıyor. Yaz döneminde yağış ister. Bu yüzden Karadeniz'in kıyı şeridinde yaz yağışlardan dolayı doğal olarak yetişir. Bu bizim mısırımız arkadaşlar. Sınavlarda da karşımıza çıkmış bu. Normalde yetişme alanı Karadeniz kıyı bölgesidir. Ancak neden Akdeniz bölgesinde özellikle Çukurova'da daha fazla üretilir diye bir soru gelmişti. Buradaki cevap getirisi daha yüksek olduğu için ve Çukurova'da sulama yapılabildiği için Türkiye'de en fazla Çukurova'da yetişir mısır ama normalde yetişme alanı Karadeniz iklimidir.
Veya Karadeniz kıyılarıdır diyebiliriz. Yüksek sıcaklık ve nem isteği vardır. Dünyada en fazla muson Asyası. Eğer muson diyorsa eşittir pirinç arkadaşlar. Pirinç karşımıza çeltik tarımı olarak da gelebilir. Yani çeltik tarım bazen çıkıyor. Öğrenciler soruyor. Hocam çeltik tarımı nedir diye. Çeltik tarımı eşittir e, pirinçtir aynı zamanda. Türkiye'de yetiştirildiği bölgeler daha çok akarsu boyları ve Ege, Marmara, Karadeniz ve Akdeniz'de daha çok akarsular akarsuyun kenarlarında yetiştirilmektedir. Devlet kontrolündedir. Çünkü özellikle ekim döneminde e, bataklık arazi olduğu için sıtma ve sivrisineklerin bulaştırıcı hastalıkları fazladır. Ancak ülkemiz kendi ihtiyacını karşılayamadığı için pirincin büyük bir kısmını dışarıdan alıyoruz. Kıraç topraklar diyorsa ve en fazla Ege bölgesini baz alıyorsa burada da direkt cevap olarak tütünü alabiliriz. Tütün de e, devlet kontrolündedir arkadaşlar diyebiliyoruz. Tarımsal ürün ihtiyacımızın ve ihracatımızda ilk sırada yer alır. Türkiye'de tütün üretiminde Çin, A B D, Hindistan ve Brezilya'dan sonra beşinci sıradadır. Uyuşturucu yapımı diyorsa hemen aklınıza gelmiştir. Genelde e, öğrenciler bunu kenevir olarak baz alıyor. Uyuşturucu yapımında kullanıldığı için ama e, kenevir Türkiye'nin birçok bölgesinde yetiştiriliyor devlet kontrolünde. Ama e, haşhaş ise daha çok Afyon ve çevresinde yetiştiriliyor. Özellikle Afyon baz alınıyorsa sorularda direkt uyuşturucu yapımında da kullanılıyorsa buna biz haşhaş diyebiliriz. Şeker pancarı sıcaklık fazla, isteği yoktur. Ancak yetişme döneminde sulamaya gerekir. Her bölgede yetiştirilir ama daha çok iç bölgelerde yetiştiriliyor. Çünkü kıyı bölgelerde daha çok getirisi yüksek olan ürünler yetiştirildiği için diyoruz. Şimdi şeker pancarı hasattan kısa sürede bozulduğu için işlenmesi gerekiyor. O yüzden fabrikalara yakın e, üretimi yapılıyor ya da üretimi yapılan yerlere fabrikalar yapılıyor. Aynı zamanda e, fabrikaların ya da üretimin yapıldığı yerlerde daha çok e, hayvan çiftlikleri görebiliriz. Çünkü atıkları küspe olarak kullanıldığı için, yani küspe dediğimiz şey hayvanın yem ihtiyacıdır. Yetişme dönemi olan ilkbaharda bol miktarda su, gelişme döneminde ise tabandan sulama ister. Hasat döneminde ise sıcak ve kurak bir iklim ister. Bu da bizim pamuktur. E, GAP projesi olmadan önce en fazla Ege ve e, Akdeniz bölgesiydi ama GAP'la birlikte şu bölgeyi görüyoruz. Bunlar GAP'ın etkisi. Özellikle Urfa, Adıyaman, Gaziantep bölgelerinde pamuk çok fazla üretimi yapılıyor. Getirisi yüksek olduğu için. Bozulmayan, kolay taşınabilen bir ürün olduğu için işlendiği bölge ile üretildiği bölge farklı olabilir.
Zeytin ağacı, zeytine bakıyoruz. Akdeniz ikliminin doğal bitki örtüsüdür ve Akdeniz, Güney Marmara, Ege kıyıları ile aynı zamanda Rize, Trabzon arasında yetiştirilebiliyor. Ülkemizde en fazla Ege bölgesi, kışın soğuk olan iç kesimlerde yetiştirilmez. Zeytin bir yıl ürün yüksektir, bir yıl düşüktür arkadaşlar. Şekilden görebiliyoruz. Bu da bizim ayçiçeğimiz. Ayçiçeğimiz deyince direkt aklımıza Marmara gelecek arkadaşlar. yüzde yetmişi buradan karşılanıyor. Küspesi hayvan yemi olarak da değerlendirilir. Ayrıca kuru yemiş olarak da karşımıza çıkıyor ayçiçeği. Turunçgiller soğuğa karşı çok hassastır. Kış sıcak sıfır derecenin altına düşmediği bölgelerde yetiştirilir. Ayrıca bol su isterler. Rize çevresinde de yetiştirilir arkadaşlar. Buralar biraz daha tropikal iklime yakın olduğu için, e, sıcaklık sıfırın altına kışın kolay kolay düşmediği için en fazla Akdeniz bölgesi, Mersin, Adana, Antalya, Hatay yüzde seksenini karşılıyor. Geri kalanı ise Ege bölgesi ve az miktarda da Rize çevresinde yetiştiriliyor veya üretiliyor. Fındık toplam üretimin yüzde sekseni Türkiye'dekinin e, Karadeniz bölgesinde, geri kalanı ise Marmara, İzmir, Sakarya çevresinde. Türkiye ortalama dünya üretimi, dünya fındık üretimi yüzde altmışını karşılıyor diyebiliriz arkadaşlar. Önemli bir ihraç ürünümüz. İncire baktığımız zaman soğuğa karşı hassas olduğu için iç bölgelerimizde yetiştirilmez. Daha çok Ege bölgesinde e, ön plana çıkıyor arkadaşlar. Yine kuru incir ihracatında dünyada ön sırada gelen ülkeler arasında yer alıyoruz. Çay deyince direkt aklımıza Rize, Artvin ve çevresi geliyor. Giresun'a kadar olan bölge. Sadece şu bölgedir. Bu bölgede olması nedeni ise yağışların kışın çok fazla veya yazın her mevsim çok fazla ve sıcaklığın sıfır derecenin altına düşmemesi ve çok yazın aşırı sıcak olmaması ile ilgili arkadaşlar. Üzüme baktığımız zaman düşük sıcaklığa ve şiddetli kuraklığa dayanıklı olduğu için Türkiye'de her bölgede yetiştiriliyor. Ama Türkiye'de yine en önde gelen bölge üzüm üretiminde Ege bölgesidir. Özellikle çekirdeksiz üzüm yine e, İzmir üzümü şeklinde de karşımıza çıkabilir. İç Anadolu, e, Marmara, <clears throat> Akdeniz, Güneydoğu Anadolu bölgesi de Ege'yi izleyen illerimiz. Kenevir üretimi daha çok Batı Karadeniz'de, Kastamonu, Sinop, Zonguldak çevresinde yapılır. Bu da bazen denemelerde karşımıza çıkabiliyor. Türkiye'de muz nerede üretiliyor? Anamur, Mersin, yer fıstığı Osmaniye, gül özellikle Isparta, fasulye e, sulanabilir alanlarda ama İç Anadolu ve Çukurova'da bazlanabilir. Soya fasulyesi Akdeniz, yumru bitkiler İç Anadolu, yumru bitkiler e, patates, soğan gibi. E, anason ise göller yöresinde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.